İlahi sevginin girdiği yerde başkalarına iş kalmaz. Başkasının sözü geçtiği yerde ise ilahi feyz olmaz. Kalbinden kötülükleri at, göreceksin ki ilahi feyz her yanını sarmış. Kalbindeki sevgi, şeytan, nefis ve şahsi arzular olunca senden iyi hareket çıkmaz. Her hareketin isyan, boş ve lüzumsuz şeyler olur. Çünkü senin efendin şeytan olmuştur. Ama kalbinde ilahi sevgi yer tutunca o zaman göreceksin ki her kötülük kendiliğinden yok oluyor. Zaten kalp yalnız ilahi tevhid ve ilahi marifet için yaratılmıştır. Kalp içinde Allah sevgisi yaşadıkça kalptir.